Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere koronavirüs tedbirleri kapsamında Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ihtiyaç duyan ailelere 1000 liralık maddi destek sağlamıştı. Bunun birinci, ikinci ve üçüncü fazı için çalışmalar bitti arkadaşlar. Biliyorsunuz birinci ve ikinci faza Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan destek alan kişiler yararlanmıştı. Üçüncü fazda da başvurular alındı arkadaşlar. Sosyal destek programına TC kimlik numaralarının son hanesi 0 olanlar pazartesi günü, 2 olanlar salı günü, 4 olanlar çarşamba günü, 6 olanlar perşembe ve 8 olanlar cuma günü başvuru yapmışlardı ve diğer kalan bütün vatandaşlar da hafta sonu başvurularını gerçekleştirmişti. Peki bu başvuru sonuçları nasıl sorgulanacak? Nereden sorgulanacak arkadaşlar? İlk önce başvuru şartlarına değinelim. 1000 TL sosyal yardımlarından faydalanmak isteyen vatandaşlarımız Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Pandemi Sosyal Destek Faz 3 başvurularını E-Devlet üzerinden yapmışlardı TC kimlik numaralarına göre. İlk önce değerlendirmeler kişi bazlı değil arkadaşlar. Hane bazlı, aile bazlı yapılıyor. Aynı haneden birden çok başvuru yapılması halinde tek başvuru olarak değerlendiriliyor. Pandemi Sosyal Destek Programı Faz 1 ve Faz 2 kapsamında verilen 1000 TL'lik nakdi destekten faydalanmış olanlar 3. fazdan yararlanamıyor arkadaşlar. Kamu işçileri 3. fazdan yararlanamıyor. Memurlar 3. fazdan yararlanamıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan gelir ve aylık alanlar, emekliler yararlanamıyorlar. İşkur'dan işsizlik ödeneğinden faydalananlar 3. faz yardımdan yararlanamıyor arkadaşlar. 3. faz 1000 TL destek yardım sorgulamaları E-Devlet üzerinden yapılabiliyor arkadaşlar. Koronavirüsle mücadele kapsamında ülke genelinde tespit edilen 2 milyon aile 1000 TL'lik destek yardımından yararlanabilecekler 3. fazda. E-Devlet üzerinden TC kimlik numarası ve şifresiyle sisteme giriş yapılarak sorgulama işlemleri yapılabilecek. Arama motoruna bakanlık sosyal yardım bilgileri yazıp aratarak sorgulama yapılabilir arkadaşlar. Açılan ekranın üzerindeki kişinin 1000 TL devlet yardımı alıp almayacağı görülebilecek arkadaşlar. Bir de yardımdan otomatik olarak hiçbir şey yapmadan yararlanabilecek vatandaşlar var. Bunlar kimler? Yaşlı aylığı alanlar, engelli yakını aylığı alanlar, silikosis aylığı alanlar, eşi vefat etmiş kadınlara yönelik düzenli nakit yardımı alanlar, muhtaç asker ailelerine yönelik düzenli nakit yardımı alanlar, öksüz yetim yardımı alanlar, şartlı sağlık yardımı alanlar, çoklu doğum yardımı alanlar, psikososyal ve mali kayıp yaşayan tüberküloz ve SSPH hastalarına yönelik düzenli nakdi yardım programından yararlananlar ve engelli aylığı alanlar otomatikman 1000 TL'lik sosyal yardımdan yararlanacaklar arkadaşlar. Az önce de belirttiğimiz gibi E-Devlet'ten şifrenizle giriş yaparak arama ekranından sosyal yardım 1000 TL yazarsanız zaten otomatikman sorgulama ekranı çıkıyor arkadaşlar. Orada sizin onaylanıp onaylanmadığınız görünecektir. Biz yeni haberleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.